Su mu dökeceğiz?
Mutlu köy usulü şu anda tavuklar tenekelerin içinde. Öyle mi? Şiş kebap mı oluyor? Ne adı bunun gayrı Alişan?
Teneke kebap.
Teneke kebabı. <laughs>
Şu kirecik mi ya?
Pişme süresi ne kadar Alişan?
Yaklaşık bir saat.
Bir saat sonra çıkacak öyle.
Pis ne diyecek?
Şifi şifi pişireceğiz.
<laughs> Hiçbir olmadı mı olmaz.
Şivayin şivayin.
Daha su getireyim mi?
Yeter. Hı? Yeter.
Etmedi mi? Bunu kapatmam. Eğer var olacaksa tam kapatmamız lazım.
Kapandı lan.
Şu az mı kapat? Çekmiyor. Yukarı mı? Delik.
Şu anda canlı bir şekilde
O. Yağ tenekesi ya ikisi de.
pişiyor.
Alişan ateşi şu köşeye mi alacağız?
Tabi içinde ne var diye merak edenlere bir saat sonra göstereceğiz Allah izin verirse. Bu Mutlu Köyü teneke kebabı.
Nereden Yalancı.
Şu anda test yayındayız. Kimse bildiği yok adını yani. Nasıl ne yaptığımızı.
Alişan şunun şu köşesi çok az gibi geliyor.
Ya aslında şu fazla.
Öyle mi? Hasta onu.
Hiç elleme. Rüzgar bunu çok görükledi.
Tabii.
Bu işin mucidi bizim dayıoğlu tabi. O da biraz guruluyor tabi.
Rüzgar buradan geliyor, rüzgar buradan gelmiyor.
Kendim yaptım değil bu işi de.
Yani. Nerede esti belli değil.
He?
Rüzgar buradan geliyor diyoruz ya.
İki taraftan bastırıyor.
Şöyle rüzgarsız olsa tencerenin boyuna doğru alev kalksa şeylerini, tenekelerini.
Evet.
Şu an final yapacağız. Tam bir saat pişti.
Ama şu tarafında çok az, az ateş oldu. O yan.
Bence, sence hangisi daha kebap gibi olmuştur ki lan?
Şu oldu.
Küçük olan mı?
Ne yanmadı yani.
Alişan?
Herhalde.
Küçük olan mı oldu ki?
O ateşi o yanına götür, onu en son kaldıralım. Bence.
Merakla bekliyorum ama. Üf üf.
Ne oldu ama?
Fazla tozutma da.
Ne oldu lan?
Üf, bu ne lan?
Bunu vazgeçtim. Şundan
Niye?
şunu alacağım.
Birini açacağız. Ondan sonra ikinci. Ona göre. Vay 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 vay.
Yıkılmış lan o.
He?
Ha.
Yok ulan, bir de yıkılırsa iş kötü. Yıkılmaz canım. Yıkılır mı ya? Sağlam bu işler. Yavaşça çek bakalım ha. Suca. Bismillahirrahmanirrahim. Tozutma la. Anam anam anam. Gördünüz mü? Ben size dedim ya. Allah Allah.
Acayip olmuş. Al bakalım onu.
Bak şu tavuğun görünüşüne bir bakın arkadaşlar. Allahu Ekber. Allahu Ekber. İnan çok süper olmuş ha.
Vallahi.
Lan Alişan.
Acayip olmuş.
Aynı kek
Vay.
Öbürünü ben pişman
olmuş.
Lan aynı var ya.
oğlum. Yanar.
Alişan kaçı bakayım? Bir dakika kaçı bakayım.
Öbürü, öbürü de yanabilir.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Onu da çıkar.
Bir yakın çekim alalım.
Tamam, öbürlerinde, öbüründe bitti.
Ha, şu anda bu bizim Mutlu Köy Tenike şiş kebabı.
Ulan içi şey dolmuş lan. Yuh. Alişan onu da çıkar.
Vay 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 vay. Ne olmuş lan Alişan?
Vallahi onu da çıkar, yanar ha. Yok yok bir şey olmaz.
İçinin patatesleri ne olmuş mu tamamen?
Acayip su dolu lan içi.
Tamamen olmuş. Hadi. Ve bu şekilde gidiyor eve, servise.
Göreyim bakalım. Allah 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 Allah.
Zahmetli fakat çok lezzetli olacağını tahmin ediyoruz.